Merhaba, F D A Amerikan İlaç ve Gıda Dairesi uyarıda bulunuyor. Artrit için satılan bazı ürünlerin, eklem ağrıları için satılan, ağrı için satılan bazı ürünlerin içinde reçetede içindeki yazan prospektüste kutusunda yazandan daha farklı olarak sadece reçeteyle yazılması gereken ilaçların çaktırmadan konduğunu söylüyor. Ee, nasıl bir şey bu? Bir sürü non-prescription dedikleri, reçetesiz satılan, gıda takviyesi diye satılan ya da benzin istasyonlarında satılan ağrı kesicileri, şunlara bunlara falan bakmışlar. Ciddi yan etkilere neden olabilecek çevrim içi internet pazar yerleri dahil bu ürünleri bilinçli olarak sattıklarını düşünüyorlar. Neden? Çünkü Türkiye'deki gibi ilaç satacaksanız orada da F D A onayı almak zorundasınız. Ama gıda takviyesi dediğinizde Türkiye'de de Tarım Bakanlığı'ndan onay alındığı gibi orada da F D A onayına gerek kalmıyor. Tür ticari ürün, işte lahana, domates gibi algılıyorlar. yirmi iki tane iki bin Ağustos iki bin on üçten iki bin, Eylül iki bin yirmi üçe kadar F D A ürün etiketinde belirtilmeyen aktif içerikli yirmi iki artrit ve ağrı kesici ürün tanımlamış. on yılda yirmi iki tane. Bu takviyelerde tespit edilen en yaygın gizli bileşenler reçeteyle satılan kortizon türevleri, steroid olmayan yani bizim kullandığımız romatizma ilaçları ve kas gevşetici. Orada satılan Kuka Flex Fort ve Roma Flex gibi ilaçlar diklofenak bizim e, kullandığımız bir ağrı kesici içeriyormuş. Tap Tea, diye, Tape çayı diye bir çay yine ağrı kesici, piracetam ve kortizon içeriyormuş. Eklem ağrısı için kullanılan Akfort e, etiketinde belirtilmeyen kortizon ve diklofenak e, içeriyormuş. E, şimdi bu, bu ürünler hani iltihap ve ağrı için kullanılıyor. İçindeki rastlantı olabilir mi? Hayır. İçine reçete yazmadan koydukları da iltihap ve ağrı için kullanılıyor. İlginç bir şekilde. Biz bunu nerede gördük? Artık denetimler yasaklandı Tarım Bakanlığı tarafından. Ama Tarım Bakanlığı'nın hileli ve tahşiş edilmiş ürünler listesi yayınlandı. Orada da benzin istasyonları satılan, şey kriko, pompa filan adıyla satılan, mesir macunu, padişah macunu satılan hepsinin içinden Viagra çıkıyor halkın tanıdığı adıyla. Sildenafil çıkıyor, tadafinil çıkıyor. Yani bunların hiçbirisi doğal ürün diye satılanların doğal olduğunu düşünmüyorum. İkinci makale galantamin, unutkanlıkta kullanılan bir madde ile ilgili Haziran iki bin yirmi üçte bakılmış. Takviye destekleri diye Amazon'dan almışlar. Yani oldukça da güvenilir bir firmadan on tane galantamin diyet takviyesi almışlar. İçeriği, e, jenerik ilaçların e, mikrobiyal içeriği yok. Yani mikrop karışmamış bunlara. İçerikte de ilaç firmaları tarafından üretilen ve Sağlık Bakanlığı'nın denetlediği, F D A'nin denetlediklerinde yüz gram olması gerekiyorsa doksan yedi buçuk ya da yüz dört gram civarında bir içerik bulunmuş. Fakat diyet takviyelere Bakıldığında etikette belirtilen miktarın sadece yüzde ikisi ve yüzde yüz onuna kadar korkunç bir bantta miktar karmaşası var. Miktar farklılığı var. Yani ben sana diyor ki ben bir tablette yüz gram işte galantamin var diyor da folat var diyor ama iki gram var yani. Ve bunların yüzde otuzunda Bacillus cereus adı verilen uzun isimli bir bakteri bulmuşlar. Kişilere zararı yok ama üçte birinde ilaç dışında bir de bakteri var yani. Belki de başka bir bakteri de olabilir. Bunları niye söylüyorum? Biz benzer bir süreci Türkiye'de yaşıyoruz. Bu benzer süreci Türkiye'de yaşadığımız için de gıda takviyesi adı altında internetten satılan şeylerde çok dikkatli olmanızı şiddetle öneriyorum. Güvenilir gibi durmuyorlar. Bu konudaki en iyi danışmanlar aile hekimleriniz ve eczacılarımızdır. Lütfen onlara danışın. Lütfen. Teşekkür ederim sabrınız için. Muhabbetle.